Şeyh Edebali, insanı yaşat ki devlet yaşasın der. Siyasetin bir öznesi olmaya karar verdiğim günden bugüne bu değerli söz benim yürüdüğüm yolda hep kılavuzum olmuştur. Bugüne değin yaptığım tüm çalışmalarımın merkezine insanı, insanlarımızı, en çok da benim güzel Eyüpsultanlı komşularımı koydum. Bugün sizlerin huzurunda belediye başkan adayı olarak duruyor olmamı sağlayan yegane güç de merkeze koyduğum insanlarımızın bana verdiği güçtür. Bu yüzden değil midir ki her zaman kendimize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinde bir çift mavi gözün ışığıyla aydınlanan bu yolda bir nefer olmayı görev edindik. Onun ilkelerini kendimize yön edindik. Bize emanet ettiği bu cennet vatanın belki de en güzel ilçesini, bu ilçede yaşayan kıymetli komşularımızı kendimize kader arkadaşı olarak gördük. Kendimizi de en iyi olacak şekilde niyet ettik. Değerli Eyüpsultan halkı, kıymetli komşularım, yol arkadaşlarım, kardeşlerim. Tarafını konsolide etmek için siyasetin yarattığı kutuplaşmalardan hepimiz payımıza düşeni maalesef ki alıyoruz. Ortak sorunlarımıza ortak çözümler bulmak adına dahi bir araya gelmekten imtina ediyoruz. Bizi biz yapan değerlerden uzaklaşarak sorunların büyümesine her birey maalesef ki katkı sunuyor. Bu sebeplerdendir ki ben önce vicdan, önce insan derim. Bu sebeplerdendir ki Eyüpsultanlı komşularımız arasında hiçbir ayrım yapmaksızın 5 yıldır hepsiyle hemhal oluyorum. 40 merdivende oturan Saniye ablanın derdine derman, Akşemsettin Mahallesi'nde bir göz gecekonduda oturan Ali amcanın çaresizliğine çare olmaya çalışıyorum. İnşaat işçisi Nurettin abimin kıt kanaat okuttuğu makine mühendisi kızı Fatma'nın ve çöp toplamaya bile razıyım diyen üniversite mezunu Yusuf kardeşimin derdine çözüm bulmak için çırpınıyorum. Değerli Eyüpsultan halkı, kıymetli komşularım, çok büyük projelere imza atabiliriz. Çok şaşalı temeller atıp çok şaşalı açılışlar yapabiliriz. Büyük binalar yapabiliriz ve çıkıp kendimizi başarılı siyasetçi, belediye başkanı da ilan edebiliriz. Ben buna kısmen katılıyorum. Eğer o binaların içinde mutlu hikayeler yoksa o binaları boşu boşuna yapmış oluruz. Eğer liyakat esaslı istihdam yaratamamışsak o şaşalı açılışların artık hiçbir anlamı yoktur.
Sabah işe giden yurttaşlarımızın trafikte geçirdiği zamandan 15 dakika dahi yurttaşlarımıza geri kazandıramamışsak, caddelerimizde yapılan düzenlemeler esnafımıza merhem olmayı bırak dertlerine dert ekliyorsa, gençlerimiz ile uyuşturucu ve yozlaşmanın arasına sosyal donatı alanları, spor alanları ile set oluşturamıyorsak, tapu ve mülkiyet hakkını talep eden gecekondu sakinlerinin tapu problemini çözemiyorsak, 3 ve üstü katlı evlerde yaşayan binlerce yurttaşımızın olası bir İstanbul depremi karşısında duydukları endişeyi kentsel dönüşüm ve kentsel yenileme ile ortadan kaldıramıyorsak, kadınların iş ve sosyal hayata rahat erişiminin önünde duran kreş sorununu yeteri kadar çözemiyorsak, şeffaf ve katılımcı belediyeciliğin önündeki en büyük engel olan kent konseylerini faaliyete geçiremiyorsak, her gün biraz daha yoksullaşan vatandaşlarımızın sosyal belediyeciliğin şefkatli elleriyle dokunup sarmalayamıyorsak, pazar artıklarıyla evine meyve ve sebze götüren komşularımızın yoksulluğuna çare bulamıyorsak, kapalı kapılar ardından lüks döşenmiş ofislere kendimizi kapatıp sokakla yani halkımızla hemhal olamıyorsak bir şeyleri eksik yapıyoruz demektir. 2019 yılında yürüttüğüm yerel seçim çalışmalarımda vatandaşlarımızdan en çok duyduğum Emel Hanım, kazanamazsanız bir daha bu sokaklara gelmezsiniz. Diğerleri gibi siz de bizleri unutacak, bir sonraki seçime kadar hatırlamayacaksınız sözüydü. Ben de kazanamasam da yine bu sokaklarda, yine esnafımızla, yine komşularımızla bir arada olacağıma dair kendime söz verdim. 31 Mart yerel seçimlerinden sadece 2 gün sonra Fahri Korutürk Caddesi'nden başlayarak bugüne kadar verdiğim sözü yerine getirmek için esnafımızla, komşularımızla bir aradaydım. Yerel seçimler safhasında yollarımın kesiştiği çok kıymetli Uzel makine işçilerinin hakları için verdikleri mücadelede haklarını aldıkları güne kadar yanlarındaydım. İmzaladığım taahhütname ile seçildiğim takdirde sizlere haklarınız almanız için çalışacağıma söz veriyorum dediğim gecekondu sakinlerinin hakları için aracı da oldum, onlarla yolda yürüdüm. Binlerce komşumun kapısını çaldım. Yüzlerce Eyüp Sultanlı komşumun evine misafir oldum. Dertlerini dinledim. Çözebildiklerimi çözdüm, çözemediklerime de aracı oldum. Sayısını hatırlayamayacağım kadar çok sayıda gençlerimizin en mutlu günleri olan nişan ve düğünlerinde şahitlik ettim. Yüreğimizi yakan deprem sonrası Hatay'da da oldum. Şehit düşen evladımızın annesiyle gözyaşı da döktüm. Kıymetli büyüklerimizin rahat ve huzur içinde yaşayabilecekleri yaşlı bakım evinin yapılması için en büyük çabayı verdim.
Yaptıkları her sosyal ve kültürel çalışmada bana çağrıda bulunan, davet eden STK'larımızın misafiri ve neferi oldum. Gün geldi yoruldum ama vazgeçmedim. Haksızlığa uğradım ama yolumdan dönmedim. Çünkü ben Eyüpsultan'ı kalbime yazmıştım. Değerli Eyüpsultan halkı, kıymetli komşularım, yol arkadaşlarım, kardeşlerim. İşte bugün bu hikayeyi daha büyük bir aşkla yeniden başlatıyoruz. 5 yıldır bir gün dahi kopmadığımız siz kıymetli komşularımın dertlerine, problemlerine çözüm bulmak adına yolculuğumuza bugün başlıyoruz. İyi insanların yaşadığı mukaddes Eyüpsultan'ın kangren olmuş sorunlarına çözüm olmak adına güçlü kadın, değerli Genel Başkanım Sayın Meral Akşener'in önderliğinde İYİ Parti'de yeni yolculuğumuza sizleri de davet ediyorum. Biz Eyüpsultan'ı omuzlarında her yükü taşıyan güçlü kadınlarımızın, gençlerimizin, emek emek çalışan tüm Eyüpsultanlıların gücüyle yeni bir anlayışla geleceğe taşımaya geliyoruz. Bir çift mavi gözün ışığında bir güneş gibi doğacağız Eyüpsultan'a. Sevgi ve saygılarımla.